Arkadaşlar çok heyecanlıyım çünkü sizlerle beraber bugün mükemmel bir özel teklif alacağız. Bu özel teklifi şöyle de göstereyim, bir takipçimizin hesabını alacağız. Hani bildiğiniz üzere şu aralar hesap dizilimine ara vermiştim, yorumlarda şunu görmeye başladım. Senin paran bitti ondan hesap dizilimi atmıyorsun diyenleri görmeye başlamıştım. Öyle bir şey yok arkadaşlar, yani öyle bir şey yok. Yani hesap dizilimi atmama sebebim oyuna fırsat sandığı gelmiyordu. Hala da oyuna fırsat sandığı gelmemiş ama bugün bu özel teklifi gördüğüm zaman dedim ki kesinlikle bunu çekmeliyiz. Bunu kesin çekmeliyiz. Bir sonraki hesap dizilimlerinde sen olmak istiyorsan bu videoyu beğen, kanalımıza abone ol ve bildirimler tuşunu aç. Yorumlar kısmına katılıyorum yaz, Instagram adresini bırak ve şimdi ben daha fazla lafı uzatmayacağım. Bugün cidden mükemmel bir şeyler var. Bak şimdi bak burada konuşmayacağım çünkü çok uzun. Bunu bir alalım, ondan sonra konuşacağız. Bu arkadaşlar sizlere hani şunu da söyleyeceğim. Canlı yayınlarımıza da gelmeyi unutmayın. Canlı yayınlarda da çekiliş yapıyoruz. Hatta bunu da canlı yayında çektik. Hani canlı yayınlarımıza nasıl gelebilirsiniz? YouTube'dan açıyorum. Öğlen saat 12 ile 1 arasında açıyorum. Bildirimler tuşunu açarak anında haberdar olabilirsiniz. Hadi ben app'ini yatırıp geliyorum bekle. Evet, ödeme başarılı oldu. Bak şimdi bak desteler ve abi 18 tane şey var. Bak süper platin deste, efsane premium deste, tümü efsane Glock 18, efsane M93 var, efsane M468, efsane MPT76, efsane AUK3, efsane AWP, efsane Kar 98, destansı premium, destansı yok ama efsane yazmışlar lan. Neyse destansı ama destansı M93 R, destansı MP. Dilim birbirine dolandı böyle. Arkadaşlar işte görüyorsunuz ben bunları okuyarak zaman kaybedemem. Çok var ya. Oha kuantum da verdi lan sonunda. Kasa yok. Full deste açacağız. Full deste açacağız. Zula cidden kafayı sıyırmış arkadaşlar. Böyle bir şey yok yani. Şimdi ilk başta tabii ki de şunları bir açalım. En sona yani kötüden güzele doğru gideceğiz. Sizlerden bu videoyu çok sağlam bir like bekliyorum. MPT76 ise geldi. Bugün her şey gelecek bak. Bugün her şey gelecek bak. Şimdi bak bunlardan hatta dur bunda zaman kaybetmeyelim ya. Bunda da zaman kaybetmeyelim. Direkt başla. Onlar da işte arkadaşımıza hediye olsun. Kendisi açar. Glock 18'den güzel şeyler veriyor. Tabii benim efsanede de bir umudum yok. Her şey destansı da gelecek. Merak etmeyin zaten. Oy 1900 Fenerbahçe çok güzel duruyor lan. Dediğim gibi canlı yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Sizlerden bu videoya güzel bir like bekliyorum. Vendetta geldi. Ama tabii ki de bak şurada ona Quantum çıkacak. Hiç sevinmiyorum bile. M93 çarlarımızı açalım. Yani bugün Zula cidden kafayı sıyırmış. Zula bak şu zamanlarda çok iyi gidiyor. Zula'ya buradan tak tak bir alkışımızı alalım. Helal olsun vallahi Zula, ne diyeyim. O Megatronik Vendetta falan geliyor. Daha efsanedeyiz. Daha 3. mü ne destemiz bu. Korsan, Ejder falan mükemmel. Bu arkadaşın hesabı full olacak yani. Full olacak, anladın mı? Yani full olacak. Ve sizler de böyle şeyler kazanmak istiyorsanız kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bak izliyorsunuz izliyorsunuz. O kırmızı buton abone ol butonuna tık yapmıyorsunuz. Neyse dur M468'leri de açıyorum. Benim burada gram umudum yok, anladın mı? Yani açıyorum ha. PT76 Megatronik falan veriyor. Mükemmel şeyler ya abi. Cidden dediğim gibi anlatılmaz yaşanır. Oha çukur gezici ne kadar değişik duruyor lan. Raptor falan veriyor. Bak ben bunları öylesine açıyorum bak. Bunlar hiçbir şey bak. Oy şokacı. Oy altın. Ay beni biliyorsunuz ben altına aşığım. Altına cidden aşığım ya. Abi altın çok iyi ya.
Auga bak, Auga geldi. O zaman bir Auga geldiysek bir sunucumuzu değiştiririz arkadaşlar. Sunucu 32'ye gideriz. Bildiğiniz üzere bizim uğurlu sunucumuz 32 ve harca kazanı unutuyorum derken. Ha, aa bir dakika dur. 6000 zula altını var lan. Ben onu unuttum. Oğlum bak bu video cidden elimden gelebildiğince uzun tutacağım. Çünkü daha 6000 zula altınımız var. Açmadığımız bir sürü şey varken carry var desen ne? Carry var ne? Abi yemin ederim ağlayacağım ya. Abi çok iyi şeyler. Auga Vendetta. Bak bu arkadaş yaşadı ya. Ya bak bu arkadaş cidden. Hatta gelin bir şeyini gösterelim diyeceğim de bayağı bir şey çıkardık. Ada gelin artılarını göstereyim. Hiç artısı olmayan bir arkadaş. 0 bir hesabı diziyoruz. 0 bir hesabı cidden sıfırdan diziyoruz. Her şeyi full olacak. AWP'sinden neden hep lazer verdi lan? Allah Allah. Bakayım. Öyle bir şey olmama. Aa bak AWP'de biraz şanssızlığımız. Aa altın desen gelirse kafa böyle yırtarım her yere. Uf, Beşiktaş Fenerbahçe çok iyiydi. Ya altın desen istiyorum. Ya altın desen gelmiyor ya. Altın desen de ne var yani? Oy Vendetta falan geliyor. Abi sen ciddi misin ya? Abi o kadar şeyler güzel ki. Hani Çukur ve Osmanlı falan geliyor. Osmanlı da güzel. Şimdi destansılara başladık. Daha bak destansıda bir sürü şey var bak. Burun ay. Ya bak size bir şey isteyeceğim. Arkanıza yaslanın. Sadece şu görüntüyü izleyin. Bak ben de bir şey demeyeceğim. Arkanıza yaslanın. Şu görüntüyü izleyin ya. Ne kadar güzel bir görüntü. Yemin ederim rahatlatıcı video gibi ya. Çok güzel. Glock 18 Galaktik diyor. Hem de iki tane. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Bu ne be? Glock üst eklentim dedim arkadaşlar, bak dedim öyle bir şey ki bu kanala abone olup yayına like atmayan, yayına diyorum lan, o kadar çok yayın açıyoruz ki son zamanlarda aklım yayına gidiyor. Videoya like atmayan çok ayıp eder arkadaşlar. Bunu uy uy uy. Ya bir sürü bak gelin bak şu M93'lere bir bakabilir miyiz? Sadece 3 tane deste açtık. Sadece bak 3 tane deste. 3 deste açtık ve olan M93. Oğlum neredesin lan? M93 yok olmuş bildiğin. Ana yok lan. Hah buradaymış arkadaş, M93'leri kullanıyormuş. Bak şimdi izle. Galaktik. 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 Transform. Galaktik. Kabus. Abi şun ama çok kötü dur lan. Dur adam gibi gel şöyle bir özelleştirme yapalım. Şunları çıkar bir. Dur ön eklenti. Oğlum buna kuantum çıkarmadık mı biz? Ha biz dur bakayım başka M93'ler destemiz kaldı mı? Ah be olsun kral olsun. Neyse sen onunla da oynarsın. Git Glock'la oyna oğlum. Glock'ta kuantumun var. M4'ler geliyor yine bir kuantum daha. Abi her şey geliyor. Her şey geliyor, anlatabiliyorum. Her şey geliyor. Ve Galaktik, Terminator, Quantum falan geliyor. Dur yine bir sunucu değiştireceğim. 60'a gidelim. Çünkü 32'de güzel şeyler açtık ama daha iyi şeyler açmamız lazım. Tüm efsane. Oğlum burada efsane yazıyor ama aslında bu destansı. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Ya işte hatalar olur. Yani hata yapmıyor. Yani yanlışlıkla olmuştur bilmiyorum ve Galaktik Terminator. Zula sen ne yapıyorsun Zula? Bak AUG'a geldik şimdi. AUG öyle bir şey Galaktik ver. Galaktik. Abi her şeyde yani bir destede fullüyorsun lan bildiğin. Destenin üst eklenti bak yine bak kuantum verecek. İzle bak kuantumun verecek. Ve Vermedi hayret ama olsun arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok. Kaderimizde yokmuş. Şimdi destansı AWP'den galaktik. Buraya var bir galaktik desen gelsin. Bir galaktik desen. Bak bir galaktik. Kuantum ve olsun. Olsun, sıkıntı değil. Gelin şöyle bir AWP'sine bakmak istiyorum çünkü bence gayet güzel şeyler çıkardık. Şimdi şunu bir tak. Desen olarak da şunu bir tak. Ya da dur. Uf dur. Ön eklenti. Uy. Uf çok güzel oldu. Ön eklentisine daha düzgün bir şey çıkartabilirdik ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şansımıza gelmedi. Tümü destansı kar 90. Uf uf şuna bak. Şuna bak, çıldırmak üzereyim. Bu ne be? Ya cidden çok güzel ya. Kar 98 Transform Galaktik geldi. Galaktik dürbün çıkarmıştık şimdi. Kuantumları da açalım. Ondan sonra 6000 zula altınımızı harcayacağız. Çünkü dediğim gibi öyle bir şey ki hani öyle bir özel teklifi. Hem zula altını veriyor hem deste veriyor. Her şeyi veriyor. Mehmetçik tabii ki de olmazsa olmaz. O zaman şöyle bir şey daha yapalım. Bak şöyle bir şey daha yapalım. Buraya kadar izliyorsanız yorumlar kısmında bu dakikayı etiketleyin. Hepinize söz veriyorum. Tek tek kalp atacağım. Bu dakikayı etiketleyin. Hani şu an kaçıncı dakikada olduğumuzu bilmiyorum. Bu dakikayı yorumlar kısmına yaz. Yanına da Mehmetçik yaz. Bakalım kimler yazacak. Hepsine kalp atacağım. Şimdi gelin. 6000 zula altımızı hiçbir şey yapmadan direktmen tabii ki de bunu da harcayacağım. Direktmen al abi Fatih kasasını. Belki buradan ZP, XP ya bunları da açmayacağım. Onlar da arkadaşa kalsın neyse ya. Zaten onlardan bir şey çıkacağını sanmıyorum. Uy. Hızlı başladık lan. Uy. Uy. Uy dostum. Uy 20.000 zula parası tamam mı? O kadar da hızlı gitmeyelim arkadaşlar. Gelin böyle maçına girelim. Çünkü o kadar abi harca kazan. Hah yani sonunda o kadar. Harca kazanı bir an unutacağım diye çok korkuyorum ya. Harca kazanı çok seviyorum. Şimdi dur lan ne verdin işte bize? Ha destansı kasasını verdim. Ben destansı deste transform desenleri iyidir bak. Desenleri iyidir. Bir günlük çelek %10 ve galaktik anahtarlık. Şunu açalım. Fatih kasalarını en sona saklayalım. 500 EP. Şimdi şunu bir açalım. Kuantum ilk başta açacağım. Çünkü belki merak ediyorsunuzdur. Ve AK 40. AK güzel ama ben AK'yi kuantum tak aslında güzel, kötü değil yani, güzel güzel kullanabilir. Of, Deagle'a transform desen bak, desen. Güzel. Galaktik anahtarlığımızı da açalım. Ya bayağı bir destansı çıkardık lan. Her şey geldi bildiğin yani. Bütün ana silahlarda her şey geldi yani. Ben de anlamadım. Oy seviye atladık değil mi? Kaç seviye olduk? 36 seviye olduk. Arkadaşa da hayırlı olsun. Ay dur, nereye tıkladım lan? Lan dur. Çıkamadım bir an dedim ne oluyor? Komandoyu da bir açalım. 3 günlük gölgemiz de geldi. Bunu da açalım ve 15.000 zula parası. Güzel. Şimdi şöyle bakıyorum, açmadığımız bir bunlar kaldı. Bunları zaten biz açmayacağız demiştik. Şöyle bir şunları şöyle bir takalım. Uf oğlum galaktik süngüye bak lan, silahla aynı boyda. Son olarak yaptığımız şeyler bunlardı. Bunların hepsini tek tek biz çıkardık. Auga bu arada Keri var. Kar 98'e Keri var ne? Abi ya. Ya keşke ya. Oğlum baksana neredeyse bunların hepsini biz yani ben hatırlıyorum, ben dün girip bakmıştım bu hesaba, yoktu bunların hiçbiri. Hepsini neredeyse biz çıkardık. Kanala abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.